Roman, Londra'nın kasvetli sokaklarında başlar. Yıl 1984'tür. Hava kirli, gökyüzü gri, binalar yıkık döküktür. Her köşede "Büyük Birader seni izliyor" yazılı dev posterler asılıdır. İnsanların hayatı, parti adını taşıyan tek otoritenin kontrolü altındadır. Parti, her şeyi gören, her şeyi bilen ve sorgulanamaz bir güçtür. Bu dünyada bireysel özgürlük yoktur. Yalnızca partinin dayattığı tekdüze bir yaşam vardır. Ana karakter Winston Smith, Gerçek Bakanlığı'nda çalışır. Bu bakanlık adıyla aldatıcıdır. Görevi gerçeği bulmak değil, tarihi yeniden yazmaktır. Winston, geçmişteki belgeleri partinin şimdiki politikalarına uygun şekilde değiştirir. Örneğin, partinin yanlış tahminlerini, başarısızlıklarını veya yalanlarını ortadan kaldırır. Böylece parti her zaman haklı, her zaman kusursuz görünür. Winston, bu sistemin absürtlüğünü bilse de açıkça isyan etmeye cesaret edemez. Her evde ve her kamusal alanda bulunan teleekranlar hem yayın yapar hem de insanları gözetler. İnsanlar ne düşündüklerini, ne hissettiklerini belli etmemek için yüz ifadelerini bile kontrol etmek zorundadır. Yanlış bir bakış, uygunsuz bir söz ya da yüzündeki mutsuzluk bile düşünce suçu sayılır ve düşünce polisi tarafından cezalandırılır. Bu cezalar kaybolmaktan işkenceye kadar değişebilir. Herkes kendi hayatını değil, partinin kurallarını yaşamak zorundadır. Winston, baskının ortasında bile insan ruhunun tamamen susturulamayacağını hisseder. Bir gün gizlice bir defter satın alır ve kendi düşüncelerini yazmaya başlar. Bu, partinin gözünde ölümcül bir suçtur. Çünkü parti, insanların yalnızca davranışlarını değil, zihinlerini de kontrol etmek istemektedir. Winston, defterine şu sözleri yazar. Özgürlük, 2 kere 2 4 eder diyebilmektir. Buna izin verilirse, gerisi kendiliğinden gelir. Bu cümle, onun gizli başkaldırısının ilk kıvılcımıdır. Partinin yaşam biçimi tamamen çelişkiler üzerine kuruludur. Savaş barıştır. Özgürlük köleliktir. Cehalet güçtür. Bu sloganlar insan zihnini felce uğratmak için tasarlanmıştır. İnsanlar kendi akıllarına değil, partinin söylediğine inanmak zorundadır. Winston ise içten içe bu çelişkilerin farkındadır. Ama tek başına olduğunu düşünür, baş kaldırmak bir yana, yalnızca gerçeği hatırlamak bile ölüm sebebidir. Winston, dışarıdan bakıldığında sıradan bir parti üyesi gibi görünür.
İşine gider, teleekran karşısında 2 dakikalık nefret ayinlerine katılır, partinin sloganlarını tekrar eder. Ama iç dünyasında derin bir yalnızlık vardır. O, diğerlerinin aksine partinin her sözünü körü körüne kabul etmez. Fakat bu düşüncelerini kimseyle paylaşamaz. Çünkü en küçük bir şüphe bile düşünce polisi tarafından fark edilirse ölüm demektir. Bu yüzden içindeki isyanı gizlemek zorundadır. Her gün düzenlenen 2 dakikalık nefret ayini partinin en önemli araçlarından biridir. Tele ekranlarda partinin düşmanları gösterilir. Özellikle Emmanuel Goldstein adlı sözde hain. Kalabalık, nefret çığlıkları atarak ekranlara saldırır gibi davranır. Winston da diğerleriyle birlikte bağırır, yumruklarını sallar. Ancak içten içe bu ritüelin saçmalığını fark eder. İnsanların düşüncelerini kontrol etmenin en kolay yolu onlara sürekli nefret ve korku aşılamaktır. Bir gün bu ayin sırasında iç partiden güçlü bir adam olan O'Brien'la göz göze gelir. O'Brien'ın bakışı sıradandır ama Winston için bu an çok önemlidir. Çünkü O'Brien'ın gözlerinde sanki bir ipucu, bir ortak sır vardır. Winston, onun da partiye içten içe karşı çıktığını hayal eder. Bu düşünce ona yalnız olmadığını hissettirir. Belki de bir gün birlikte bir şeyler yapabileceklerdir. Winston, aynı bölümde çalışan genç bir kadın olan Julia'yı fark etmeye başlar. Julia, dışarıdan bakıldığında partinin sadık bir destekçisi gibidir. Genç, enerjik ve görünüşte tamamen partinin kurallarına bağlıdır. Ancak Winston, onun bakışlarında bazen gizemli bir kıvılcım görür. Bu kıvılcımın gerçek olup olmadığını bilmez ama Julia'nın varlığı onda hem korku hem de umut uyandırır. Winston zaman zaman çocukluğunu hatırlamaya çalışır. Annesi, kız kardeşi, geçmişteki sıradan günler. Ama hafızası parçalıdır. Parti, insanlara yalnızca geçmişi unutturmakla kalmamış, onları kendi anılarını bile sorgulamaya zorlamıştır. Winston için en büyük isyan, geçmişi hatırlamaya çalışmaktır. Çünkü geçmişi hatırlayan insan, partinin yalanlarını daha kolay fark eder. Winston'ın hayatı, bir sabah iş yerinde eline geçen küçük bir kağıt parçasıyla değişir. Bu kağıdı ona Julia gizlice uzatır. Kağıtta yalnızca 3 kelime yazılıdır. Seni seviyorum.
Winston, önce bunun bir tuzak olduğundan korkar. Partinin böyle oyunlarla insanları tuzağa düşürdüğünü bilmektedir. Ancak Julia'nın yüzündeki gizli tebessüm, onun içindeki korkuyu umutla karıştırır. Bir süre sonra Winston ve Julia, kalabalığın içinde görünmez olmayı başararak gizlice buluşurlar. Bu ilk buluşma bir parkta gerçekleşir. Kalplerindeki korkuya rağmen birbirlerine dokunurlar. Bu dokunuş, Winston için yıllardır aradığı insanlığın bir parçasıdır. Julia, Winston'a partinin kurallarına sadece görünüşte uyduğunu, aslında onlardan nefret ettiğini itiraf eder. İkisinin arasında gizli bir bağ oluşur. Yasak ama özgür hissettiren bir bağ. Bir sonraki buluşmalarında şehirden uzaklaşarak ormana giderler. Doğa, partinin gözetiminden bir nebze de olsa uzak bir alandır. Ağaçların arasında, kuşların cıvıltısıyla ilk kez gerçekten özgür hissederler. Julia'nın isyanı Winston'unkinden daha pratiktir. O, partinin ideolojisini altüst etmeyi değil, kişisel hayatında küçük özgürlükler kazanmayı önemser. Winston ise daha derin, daha köklü bir başkaldırı hayal eder. Yine de bu iki yaklaşım onları birbirine yakınlaştırır. Julia ve Winston her buluşmalarında birbirlerine daha çok bağlanır. Winston, Julia sayesinde hayatında yeniden anlam bulmaya başlar. Partinin sloganları, baskısı ve yalanları onun yanında olduğu anlarda sanki etkisiz hale gelir. Julia, Winston'un içindeki umudu yeniden alevlendirir. Bu aşk yalnızca iki kişinin birbirini sevmesi değil, aynı zamanda partiye karşı bir isyan biçimidir. Çünkü partinin en büyük düşmanı, iki insanın birbirine duyduğu sadık ve özgür sevgidir. Fakat her buluşmalarında korku vardır. Tele ekranların olmadığı yerlerde bile birilerinin onları izliyor olabileceği düşüncesi peşlerini bırakmaz. Winston, Julia ile birlikteyken bile bazen paranoya elle etrafa bakar. Ancak Julia daha cesurdur. Önemli olan şimdiki an der. Onlar en büyük riskin içinde en yoğun özgürlüğü yaşarlar. Bu çelişki aşklarını daha da güçlü kılar. Winston, O'Brien'in bakışlarını unutamaz. Bir gün O'Brien ona bir bahaneyle yaklaşır ve gizlice adresini verir. Bu davet, Winston'un hayatında büyük bir dönüm noktası olur. Çünkü O'Brien yalnızca İç Parti'nin güçlü bir üyesi değil, aynı zamanda gizemli bir figürdür. Onunla iletişime geçmek, Winston için hem büyük bir umut hem de ölümcül bir risktir. Julia ve Winston, O'Brien'ın lüks dairesine gizlice giderler. O'Brien onları sıcak karşılar.
O an, tele ekranı kapatma gücüne sahip olduğunu gösterir. Bu hareket Winston için adeta mucize gibidir. Çünkü ilk kez bir tele ekranın susturulduğunu görür. O'Brien, onlara partiye karşı kurulan gizli bir örgütten, kardeşlikten bahseder. Bu örgütün lideri ise sürekli hain olarak lanse edilen Emmanuel Goldstein'dır. Winston ve Julia, O'Brien'a sadakat yemini eder. Partiye karşı mücadele etmek için her şeyi yapmaya hazır olduklarını söylerler. Yalan söylemek, hırsızlık yapmak, hatta ölmek. O'Brien onları sınar ve kararlılıklarını onaylar. Winston, ilk kez yalnız olmadığını, bir direnişin parçası olduğunu hisseder. Bu his, onun hayatındaki en büyük umudu doğurur. O'Brien, Winston'a Goldstein'ın yasak kitabını verir. Bu kitap, partinin yöntemlerini, tarihsel yalanlarını ve toplumu nasıl kontrol ettiğini açıklamaktadır. Winston, kitabı okudukça partinin bütün düzenini daha net görür. Kitap, yalnızca bir teori değil, aynı zamanda zihinsel bir özgürlük kapısıdır. Julia ise kitaptan çok Winston'la birlikte olmayı önemser. Çünkü onun için aşkın kendisi en büyük başkaldırıdır. Winston ve Julia, O'Brien'la olan bu buluşmadan sonra kendilerini daha güçlü hissederler. Artık yalnız olmadıklarına inanmaktadırlar. Sevgilerinin ötesinde bir dava uğruna savaştıklarını düşünürler. Oysa farkında olmadıkları şey aslında tuzağın çoktan kapanmaya başladığıdır. Büyük biraderin gölgesi onları çok daha yakından izlemektedir. Winston, O'Brien'dan aldığı yasak kitabı gizlice okumaya başlar. Bu kitap Emmanuel Goldstein'a aittir ve partinin tüm sırlarını açığa çıkarmaktadır. Winston, her satırda partinin nasıl sistemli bir şekilde yalanlar üzerine inşa edildiğini öğrenir. Kitapta yazanlar onun zihnindeki parçaları birleştirir. Partinin amacı gerçeği aramak değil, iktidarı sonsuza kadar sürdürmektir. Goldstein'ın kitabında en çarpıcı cümle şudur: Partinin amacı iktidardır. İktidar, başka hiçbir şey için değil, yalnızca iktidar için istenir. Winston, bu sözleri okuduğunda kalbinin derinliklerinde hissettiği şüphelerin doğrulandığını görür. Partinin savaşları, düşmanları ve sloganları yalnızca insanları korku içinde tutmak için birer araçtır. Özgürlük ya da barış hiçbir zaman hedef olmamıştır. Kitap, gerçeğin nasıl sürekli değiştirildiğini de açıklar. Geçmişi kontrol eden, geleceği de kontrol eder. Şimdiyi kontrol eden, geçmişi de kontrol eder. Bu cümle, Winston'un hayatının özeti gibidir. Çünkü onun işi tam olarak buydu. Geçmişi değiştirmek.
Şimdi anlıyordu ki bireylerin zihinleri partinin mutlak otoritesine boyun eğmesi için köleleştirilmişti. Winston kitabı Julia ile paylaşır. İkisi birlikte saatlerce okur ve tartışırlar. Julia, teorilerden çok Winston'la geçirdiği anlara önem verir ama yine de kitabın açtığı ufuk onu da etkiler. Winston için bu anlar yalnızca bilgi değil, aynı zamanda umut taşır. Belki bir gün partinin zincirleri kırılabilir. Kitabı okudukça Winston'un zihni aydınlansa da içinde derin bir huzursuzluk vardır. Çünkü bu bilgilerin bedeli ağır olabilir. Julia ile birlikte oldukları gizli odada kitap okumak, onlara sanki özgürlüğün küçük bir tatbikatını yaşatır. Ancak teleekranların ve düşünce polisinin gölgesi daima üzerlerindedir. Bu huzur aslında fırtına öncesi sessizliktir. Winston ve Julia, Bay Charrington'ın dükkanının üst katındaki gizli odada buluşmaya devam ederler. Bu oda onlar için bir sığınaktır. Tele ekran yoktur. Partinin gözetimi dışındalarmış gibi hissederler. Burada birbirlerine fısıldadıkları her söz küçük bir özgürlük parçasıdır. Winston bu odada Julia'ya olan sevgisinin sadece kişisel bir tutku değil, aynı zamanda bir isyan olduğunu düşünür. Winston, odadaki eski eşyaları ve nostaljik atmosferi sever. Özellikle bir mercan parçası içindeki cam küre onun için umut sembolüdür. Partinin dayattığı mekanik hayata karşı geçmişten kalma bu küçük obje, insan ruhunun hala yaşayabileceğinin kanıtı gibidir. Winston, Julia ile birlikte bu odaya her geldiğinde kendisini biraz daha insan gibi hisseder. Fakat huzurun ardında karanlık bir gölge vardır. Bay Charrington'ın nazik ve yardımsever görünümü gerçekte sahte bir maskedir. Winston bazen onun bakışlarında garip bir soğukluk hisseder ama bu düşüncelerini bastırır. Çünkü Julia ile yaşadığı anların büyüsünü bozmak istemez. Ne var ki partinin ağı daima sinsice örülmektedir. Bir gün Julia ve Winston yine odada birlikteyken aniden bir ses duyulur. Tele ekranın sesi odayı yararcasına yükselir. Yıllardır fark etmedikleri şey açığa çıkar. Odanın arkasında gizli bir tele ekran vardır. Düşünce polisi içeri girer. Julia ve Winston ne kadar çabalasa da direnişleri sonuçsuzdur. Bay Charrington da içeri girer ama artık nazik ihtiyar değildir. Yüzü ifadesiz bir parti ajanıdır. Yakalanış anı Winston için her şeyin yıkıldığı andır. Julia ile paylaştığı tüm özgürlük hayalleri bir anda yok olur. Onların aşkı partinin gözünde yalnızca bir suçtur. Tele ekranın acımasız sesi bütün umutlarını paramparça eder.
O an Winston'un kalbinde en büyük korku başlar. Parti yalnızca bedenini değil, ruhunu da teslim alacaktır. Winston ve Julia yakalandıktan sonra ayrı ayrı hücrelere atılırlar. Winston'un kaldığı hücre soğuk, rutubetli ve umutsuzlukla doludur. Tele ekranın sert sesi sürekli emirler verir, gardiyanlar her an girip onu sorguya çekebilir. Winston burada gün kavramını kaybeder. Ne kadar süredir orada olduğunu bilmez. Zaman artık partinin elinde bir işkence aracına dönüşmüştür. Winston çeşitli sorgulamalardan geçer. Önce küçük işkencelerle başlar. Aç bırakılır, uykusuz bırakılır. Sonra dayağa maruz kalır. Ardından işkenceler giderek şiddetlenir. Winston'a sürekli aynı cümleler tekrarlanır. Büyük birader seni koruyor. Parti her zaman haklıdır, her darbede, her çığlıkta. Partinin amacı Winston'u yalnızca susturmak değil, zihnini de kırmaktır. Bir gün Winston sorgu odasına götürüldüğünde karşısında O'Brien'i görür. O an en derin hayal kırıklığını yaşar. Çünkü O'Brien ona direniş umudu vermiş, yasak kitabı okutmuş ve özgürlük hayalleri aşılamıştı. Şimdi anlar ki tüm bunlar birer tuzaktan ibarettir. O'Brien, partinin sadık bir hizmetkarıdır ve Winston onu bizzat kendisi yeniden eğitmek için görevlendirilmiştir. O'Brien, Winston'a uzun uzun partinin mantığını anlatır. Ona göre gerçek diye bir şey yoktur. Yalnızca partinin söylediği vardır. Eğer parti 2 kere 2 5'tir diyorsa bu gerçektir. Winston önce direnmeye çalışır. 2 kere 2 4 eder diye haykırır. Ancak işkenceler ağırlaştıkça zihni bulanır, acı dayanılmaz hale gelir. Sonunda kendi aklından şüphe etmeye başlar. Partinin gücü yalnızca bedeni değil, gerçeğin kendisini de eğip bükebilmektedir. Julia'ya olan sevgisi Winston'un son direniş noktasıdır. Onu düşünerek güç bulmaya çalışır. Fakat O'Brien, Winston'a şunu söyler. Burada en sonunda ihanet edeceksiniz. Hem de en çok sevdiğinize. Bu söz Winston'un kalbine bıçak gibi saplanır. Çünkü biliyordur ki parti, insanın en derin bağlarını bile paramparça edebilir. Winston, aylar süren işkencelerin ardından en büyük kabusun onu beklediği yere götürülür. Oda 101. Bu oda herkes için farklıdır. İçinde insanın en derin korkuları vardır. Winston için bu farelerdir.
Çığlıklar içinde kafasına kafes yerleştirilirken, hayatta kalma içgüdüsü tüm sadakatlerini unutturur. O an, Winston'un en çok korktuğu şey gerçekleşir. Julia'yı gözden çıkarır. "Onu değil, Julia'yı yapın," diye haykırır. Bu sözle birlikte Julia'ya olan sevgisi parçalanır. Partinin istediği de budur. İnsanların kalplerini kırmak, en derin bağlarını yok etmek. Oda 101'de Winston'un ruhu teslim alınır. İşkencelerden sonra Winston serbest bırakılır. Artık özgürdür ama eskisi gibi değildir. Ruhunu kaybetmiştir. Yüzünde boş bir ifade, gözlerinde umutsuzluk vardır. Parti bedenini yaşatmış ama kalbini öldürmüştür. Julia ile karşılaştığında aralarında hiçbir sıcaklık kalmamıştır. Onlar artık yalnızca birbirlerine ihanet etmiş iki yabancıdır. Winston, bir kafede otururken teleekrandan büyük biraderin yüzünü izler. Önce eski alışkanlıkla korku duyar ama sonra yüzünde bir huzur belirir. Çünkü artık partinin istediği noktaya gelmiştir. Onu sevmektedir. "Büyük biraderi seviyorum," der içinden. Bu Winston'un mutlak teslimiyetidir. Winston'un hikayesi, insan ruhunun nasıl kırılabileceğini gösteren en karanlık tabloyla biter. Gerçeğin, özgürlüğün, sevginin yerini partinin mutlak otoritesi alır. Winston artık yalnızca yaşayan bir gölge ama parti için yeniden doğmuş bir vatandaştır. Onun ölümü sessizdir. Çünkü ruhu zaten öldürülmüştür.